Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Ramazan'da nasıl ders çalışılır, Ramazan'da neler yapmalıyım gibi soruları yanıtlamaya çalışacağım. Ben de Ramazan'da oruç tuttuğum için sürecin zorluğunu biliyorum. Yani Ramazan'da biraz temponuz düşebiliyor. E, bunun için üzülmeyin, e, canınızı sıkmayın yani. Bu da Allah'ın bir lütfu olarak size geri döneceğini düşünüyorum yani. Burada süreçte kesinlikle ve kesinlikle bence gece ders çalışmayın. Yani gece sahur yaptıktan sonra uyuyun, sabah erkenden kalkın ve sabah kalktıktan iftara kadar iyi bir ders çalışmayla geçirmeye çalışın süreci. Yani çünkü arada yemek molanız yok, kahve molanız, çay molanız olmadığı için bu aralar size ekstra vakit demek. Buralarda da siz yani uyku molası yapabilirsiniz. Hani bir yarım saat, bir saat şekerleme yapayım e, da diyebilirsiniz kendinize. Ama burada sabahtan iftara kadar iyi bir ders çalışmayla geçirin. İftardan sonra çünkü yemek yiyorsunuz, çok fazla ağırlık çöküyor, ailenle vakit geçiriyorsun falan. Ondan sonra çok fazla ders çalışamıyorsunuz zaten. Ama burada da gene geç yatmayın, sahuru beklemeyin bence. Yani on bir on iki olduğunda uyuyun ki sahura rahatça kalkın, sahurdan sonra da uyuyun. Ve ondan sonra gününüz uyku anlamında dinç geçsin. Evet, açlık, susuzluk bunlar biraz enerjinizi düşürüyor olabilir ama açken insan daha iyi ders çalışıyor bence. Yani böyle iftara son yarım saat, bir saat kala da belki ders çalışmayı bırakıp hani uyuyabilirsiniz, hani iftarı bekleyeyim falan diye. Ben böyle düşünüyorum. Ramazan'da ders çalışmayı böyle yapabilirsiniz. Ama eğer gece ders çalışmak istiyorsanız da biraz daha erken uyuyup sahurda kalkın. Sahurdan sonra uyumayın. Ee, sahurda okula gidene kadar, dershaneye gidene kadar falan o aralıkta belki T Y T denemesi çözebilirsiniz. Veya T Y T ile alakalı branş denemeler çözecekseniz o aralıkta halledebilirsiniz. Veya T Y T ile alakalı konu çalışacaksanız ki bence o zamana kadar bırakmayın. O zaman da o arada konuları da halledebilirsiniz. Ondan sonra okula veya dershaneye veya kütüphaneye gittiğinizde de A Y T çalışmalarına ağırlık verirsiniz. Hem de T Y T biraz daha kafa yorucu olduğu için oruçluyken T Y T çalışmak biraz daha zor oluyor yani bence. Çünkü e, T Y T biraz daha kafa karmaşası istiyor ama A Y T'ye direkt e, kalemi elinize aldığınızda çözebiliyorsunuz yani. O yüzden T Y T ile alakalı e, yapacaklarınızı sabahtan halledin bence. Benim Ramazan'da ders çalışmam, sahura kalkıyordum. Sahurda sahurumu yapıyordum. Ondan sonra e, uyuduktan sonra işte iki üç saat sonra falan kalkıyordum. iki üç saat sonra kalktıktan sonra da okula gidiyordum. Okulda ders çalışmaya başlıyordum zaten okul bitene kadar. E, okul dörtte falan bitiyordu. dörde kadar e, o aralıkta iyi ders çalışıyordum. Yani hiç uyumuyordum. E, vakit kaybetmiyordum. Sonra dörtten sonra belki bir yarım saat falan sırada uyuyordum. Ondan sonra gene saat işte altı buçuk yediye kadar falan ders çalışıyordum okulda kalıp. Ondan sonra yurda gidiyordum. Yurtta e, iftarımı açıyordum. Ondan sonra da iftardan sonra çok fazla ders çalışmak istemiyordum. Yani yemek yiyorsun, ağırlık çöküyor, gün içinde yorulmuşsun falan. E, zaten yemek yedin yarım saat falan. Ya hadi işte e, dışarı çıktın, çay, çorba, sohbet, muhabbet, namaz falan derken e, çok fazla zaman kaybediyorsun zaten o aralıkta. O aralıkta yani kendinizi dinlendirin. Psikolojik olarak iyi gelecek şeyler yapabilirsiniz. Mesela biz arkadaşlarımızla işte atıyorum kola çekirdek yapıyorduk. İşte ne bileyim çay içmeye gidiyorduk falan, sohbet, muhabbet olsun diye. Siz de böyle yapabilirsiniz. Ramazan'da evet ders çalışmak zor.
Ama bunu bir Allah'ın lütfu olarak görün bence. Ee, size çok daha fazla yararı olacaktır kesinlikle. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. Merak ettiğiniz soruları yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.